Kanka bilekli adam her şeyde oynar ki fark etmez yani.
Tabii canım. Bilekli adam.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Şeyde site içi iki tane var. Lazım ki.
Helal.
sekiz.
Aa, gördün, gördün.
O jete vurdum.
Nerede?
Jete yüz yirmi vurdum bu arada, canı yok. İçeride.
Kaldı burada.
Şansa bak ya, tarete sıkıştı ya.
Çözemedin kanka ya, eline sağlık.
Adamın şansına bak ya, tarete sıkıştı. Kör etti.
Ama banda niye pink var ya? Şey S C Y B A arkası kırk dört yedi.
Silah var orada.
Vandal var ya, gidin alın onu.
Bir daha var, çöz çöz çöz.
Çöz çöz çöz.
Heal basıyor.
Abi çözün biriniz ya.
Biri üstte, biri üstte gördüm.
Üstte birisi. Kurtar abi, difuzlasana birini.
Çöz çöz çöz.
yüz yirmi beş Phoenix otuz beş. Helal be.
Helal.
Helal şükür amına koyayım.
Asist.
altmış bir vurdum ama mid geçiyor.
Giriyor bu arada.
Biri buzu kırıyor.
Oğlum bu nasıl oynuyor Spectre'yi?
Biri buzu kırıyordu sanki.
Altında altında midin altında. Omen.
Geliyor geliyor.
Tam isabet.
Spike mid'de.
Mid var, bir de tüp var.
B B B mi? A arkası var.
Kanka beni bir kaldır be. Para yok zaten.
Helal.
Beni kaldırma ya.
Timingli oynarız. Oynuyorum ben hemen. Ulti.
A giriyor, A giriyor.
Düştü.
Bu yakın var, yakın var.
Abi nasıl vuruyorsun ya? Helal. Hiç belki.
Bir düşman kaldı.
Bağ bıraktım.
Sarmal bomba çıktı. Botlarımı seviyorum. Sarmal bomba çıktı. Ah, gitti taret.
Abi Omen yalanına tüküreyim ya.
Low hepsi low.
Spike yerleştirildi.
Biraz yavaş oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Armor.
Ayakta kalan son oyuncu.
İçeride.
Ne?
Helal.
İkimiz gitti. Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Helal. Şey, bizim adama can alsana arkada. Helal kanka.
Senin için.
Jet bir can var. Armor yok.
Fişi çekildi.
Ah be, B git.
A gitti.
City yapmış olabilir adam. Dikkat edin. Omen City, Omen City galiba.
yetmiş mut var.
Bir düşman kaldı.
Omen City oynayabilir.
Bana bana yakındı kanka Omen. Şeyde. Mid tarafında.
Spike burada.
Ay amına kodumun.
Bu ne oğlum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu adamda bir şey var bence ya.
Vallahi bak hemen kanka. Havada vurdu abi beni.
Taretimiz gitti.
Abi süzülürken ben nasıl ölüyorum ya?
Biri gitti.
Yakın var.
Sarmal bomba yok. Sarmal bomba çıktı.
Helal kanka, ne sağlık. Oğlum adam havada süzülürken bana ace attı ya.
Kanka
Killjoy atsana silah arkana. Atsan yere alayım.
Sağ ol.
Çek mi bu ya? Bana şey atsana.
Hasbinallah.
Şaka ya. yüz bir vurdum şey yok. seksen vurdum. Phoenix'e.
Can var mı?
Ya bir iç lan bir iç.
yok kanka otuz saniye.
Oğlum hayır da. Niye bu adam her bizim gittiğimiz yerde?
Valla kanka bence o adamda bir şey var ben diyorum.
Daha demin de daha demin B'ye gittik, B A gittik, A'daydı amına adam.
Canın geldi mi?
on saniye kanka.
Çekilin yolumdan. Ah, gitti taret.
iki saniye. Arkadan göster.
Senin için. Yok edildi.
Son otuz saniye.
Sarmal bomba yolda. Bariyer kuruldu.
Ha, arkanıza dikkat edin. Arkadan silah alabilir.
Ayakta kalan son
Ya nasıl?
Baksana o kadar emin sıkıyor ki bak. Adam o kadar emin ki.
Bir düşman kaldı.
Silah alacak. Helal.
Eline sağlık kanka.
Eyvallah.
Helal kanki.
Atıyorum.
Geri sayım başladı. Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Helal.
A, B arkası, B arkası.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Geliyor şey.
Sarmal bomba yolda.
Canı bir, canı bir, canı bir. Helal.
Bir düşman kaldı.
Ah, gitti taret. Biraz yaparım.
Helal.
B'den ben onunla oynayacağım.
Tek bir korudu ha.
Bıraksana bir kanka. Taret koyayım.
Taret gitti. Taretimiz gitti.
Burada olabilir, dikkat edin. Helal. B'de.
Site üstünde.
İşaretledim ben. Şey, Jet orada. Şey, Sage, Phoenix orada.
Oğlum hani oradaydı?
Bir düşman kaldı.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
City olabilir.
Lan Asım çık amına koyayım artık.
Kur kanka B'ye.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim, şeyim yetmedi oğlum, şeyim yetmedi.
Tam kafadan.
<laughs> Oğlum nereden bileyim amına koyayım, adam orada saklanmış. Ben onun infosu bile yoktu.
Bir düşman kaldı.
C A'dan geliyor kanka.
Şaşırma yani bire dört bire beş alırsa.
Low low. Eyvah.
İyileştiriyorum.
Helal.
Atıyorum ultiyi.
Geri sayım başladı.
Helal.
Taret gitti.
Şey olabilir abi orada.
Sarmal bomba yolda.
Heaven heaven heaven.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Hasbinallah.
Ya ananı sikeyim ya.
Taretimiz gitti.
Sikeceğim ama ya.
Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka kurtarıyor kurtarıyor. Helal. Koş koş koş, yarıdaydı.
Oğlum bomba nerede?
Yok abi.
Kanka bombayı niye öldürdün?
Benim hatam ya. Kanka çok
Helal.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Helal. Çok iyisiniz be.
Helal.
Helal.
çok iyisiniz.
Heaven altı, heaven altı, heaven altı.
Gözcü yerleştiriliyor. Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Kafa attım vurdum be. <laughs>
yüz kırk vurdum ya. Headshot attım, ölmedi bu sefer.
Helal.
Elinize sağlık beyler.
Saldıran.